Fırsatlar sana gelmeyecek. Sen fırsatın ta kendisi olacaksın. Bunu da unutma. Hayat amacına layık şekilde yaşayan kişi sen olman lazım. Harfi harfine yapman gerekenleri yapıyorsan endişeleneceğin hiçbir şey yok. Zaten endişeleneceğin vakitte kendini geliştirmek için ya da işinle ilgili yapman gerekenleri yapmış oluyorsun. Motivasyon geldikçe yapmak değil de bunu hep dengeli bir şekilde devam ettirebilmek. Bu çok önemli. Merhabalar, Sue ile Altın Çağı'nın yeni bölümüne hoş geldin. Eğer hayatta ne yapmak istediğini bilmediğin bir noktadaysan ya da şu an için seçimlerine pek güvenmiyorsun, belki kaybolmuş hissediyorsun, belki yalnız hissediyorsun, seni anlayan kimse yokmuş gibi. Hayat amacına hem uygun davranmak istiyorsun hem de mantıklı ve daha garanti bir yoldan mı ilerlesem diye düşünüyorsun. Bugün bunların hepsini tek tek konuşup sana en uygun yol neresi ve bunu sen nasıl bulup bunu uygulamaya başlayabilirsin ve en hayat amacına uygun rotayı nasıl seçersin, bu yola nasıl sadık kalırsın ve o noktada işte başarıyı nasıl elde edersin, hem içsel tatmin hem dışsal. Bunları nasıl oluşturabiliriz? Bunları nasıl devam ettirebiliriz? Bunların hepsini konuşacağız. Videoya başlamadan önce abone olmayı lütfen unutma. İsmim Su, Golden Age, yani insanların altın çağına geçmelerini sağlamak için bu videoları çekiyorum ve gerçekten güpegün daha da mutlu oluyorum bu işi yapmaya başladığım için. Yani hayat amacıma. Eğer senin içindeki o cevhere seslenebiliyorsam, yarın yataktan kalkarken bu konuşulanlar aklında kalıyorsa ve seni harekete geçiriyorsa işte ben o zaman hayat amacımı yapmışım demektir. O nedenle bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Çok doğru bir yerdesin. Ben hepimizin kendine ait yetenekleri olduğuna inanıyorum. Ve hepimiz burada bir hayat amacı gerçekleştirmek için yer alıyoruz. Ve hayat amacımıza geçebilmemiz çok önemli. Bunu ne kadar erken bulursak o kadar iyi. Özellikle şunu düşünmeni istiyorum. Sen küçükken neleri severdin? Ya da en böyle akışta hissettiğin zaman ne zamandı? Belki resim yapmaktı. Belki arkadaşlarınla oyun oynamak. Belki sınıfta oyunlar düzenleyip arkadaşlarına oyunları oynatmak. Ya da belki arkadaşlarına bir şeyler oluşturup onları satmak. Bu neydi? Bunu şimdi tek tek düşünmeni istiyorum ve not almanı istiyorum. Çünkü onlar sana şu anki halinde yapabileceğin en mantıklı senaryoyu gösterecek. Bunu kendim için düşündüm ve gerçekten de o zaman rotamı ona göre oluşturmaya başladım. Faydasını güpegünde görüyorum. Benim küçükken hoşuma giden ne varsa şu an bakıyorum ve onları güpegün gerçekleştiriyorum. Özellikle insanlara hitap etmek, onlarla bir şeyler paylaşmak, konuşmak, iletişim kurmak, iletişim halinde olmak. Bunları çok seviyorum. Sınıftaki arkadaşlarımla da çok severdim. Şu anda daha da fazla sevdiğimi fark ettim. Ve seninkisi neydi? Buna iyice odaklanıp gerekirse aile üyelerine sor eğer hatırlamıyorsan. Ben neyi güzel yapıyordum ya da ben en çok ne zaman mutlu hissediyordum? Mutlaka sor ve cevapları öğrenip not alıp bunu hayatına nasıl uygulayabilirsin? Hangi bölümü seçebilirsin eğer sınav zamanınsa? Bunların hepsine odaklanmanı istiyorum ve not alıp en uygun senaryoyu kendin için yaratmanı istiyorum. Keşke böyle bir video benim karşıma çıksaydı. O zaman kararımdan daha da emin olup ilerleyebilirdim. Şimdi Küçüklüğümüzde bize iyi gelen şeyleri not alıyoruz. Bunları buluyoruz. Bunları en iyi biz nasıl şu anki hayatımıza geçirebiliriz? Bölüm seçiyorsak nasıl seçebiliriz? Ya da şu an halihazırda okuduğumuz, bitmeye yakın bölümümüzden sonra nasıl bir duruma çevirebiliriz? Kendi ilgi alanın dahilinde kitaplar okuyup eğitimler alıp o alana doğru da yönelebilirsin bu arada. Sakın unutma. Aksine güzel bir kombinasyon da olur. Mesela psikolojiyle birleştirebilirsin. Mühendislikle bir şeyi birleştirebilirsin. Mühendislik özellikle bir sistem oturtmada, yapı taşları oluşturmada daha da iyi olacaktır. O nedenle orada öğrendiklerini şu anki hayatındaki istediğin şeye doğru mutlaka yönlendirebilirsin. Onu da ayrı bir şekilde not alıp düşünmeni istiyorum. Eğer şu an hali hazırda okuduğum bölümü yapmak istemeyip farklı bir noktaya geçmek istiyorsan ekstra olarak bunu da düşün derim. Maddi olarak garantili şeyler seçmek istiyorum. Bunları diyenler de olacaktır aramızda illaki. Bak seni de çok iyi anlıyorum. Şimdi hayatta hiçbir şeyin garantisi yok ama o garantiyi sen kendin için oluşturabilirsin ki emin ol sen hayat amacına uygun şeyler yapmaya başladığında yorulmayacaksın. Daha da fazlasını yapmak isteyeceksin. Kendini geliştireceksin. O kişilerle görüşmeye başlayacaksın ve emin ol çok daha garantide olacaksın. Asıl garantide olmadığın şey zaten yanlış yerde bulunmak. Çok duyuyoruz mesela ailesi istediği için bir bölümü okuyor ancak daha sonra pişman olup bambaşka bir alana yöneliyor. Aslında sayısal bir şey okumak istememiş, sözel bir bölüm okumak istemiş ve oradan ilerlemek istemiş. Ve şöyle düşün, eğer sevdiği şeyi aslında okuyabilseydi zaten onun üzerinden maddi kazanımlarını daha da kolay yapabilecekti. Şimdi bu notları alıyoruz dedik. Bunlar cepte. İkinci olarak yapmanı istediğim şey, eğer diyorsan ki ben zaten ne yapmam gerektiğini biliyorum ama birazcık kaybolmuş hissediyorum, tam olarak nasıl bir yol aradığımı bilmiyorum ya da neler yapmam gerektiğini bilmiyorum. Aslında çok basit. Senin demek ki hayatında bir düzen eksikliğin var. Düzenini oturtamadığın için böyle küçük dağınıklıklar yaşıyorsun. Hemen minik minik hedeflerle bunu kesinlikle sağlayabileceğini söyleyebilirim sana. Mesela ne olabilir? Yatağını topluyor musun? Temiz biri misin? Sağlıklı besleniyor musun? Bak en temel şeyleri söylüyorum. Eğer bunlar dağınıksa zaten hayatın da dağılmaya başlıyor. Bana çok güven bak bu konuda. Kendine dikkat etmiyorsun, etrafına dikkat etmiyorsun. Yani bir düzensizlik var ve o düzensizlikleri düzelterek zaten yapman gerekene bir şekilde ulaşacaksın. Sen o yüzden temelden başla derim. Ne yapmak istediğini biliyorsun ama diyelim öncelikle bunları yapmaya başla ve kesinlikle seni aşağıya çeken kişiler ve ortamlar varsa o kişilerden ve ortamlardan uzaklaş. Onlar seni sadece aşağıya çeker. Kendini sevdiğin, kendi hayat amacına uygun davrandığın noktaya geçme vaktin geldi. Onun layığında davranmak zorundasın. Ve ben bunu yapabileceğine yüzde yüz inanıyorum. Ve de şöyle de düşünebilirsin kendi ailen üzerinden. Şimdi genetik aktarım dediğimiz bir şey var. D N A'lar üzerinden Ailemizin özelliklerini alıyoruz ve bu ne demek? Aslında ailenin sahip olduğu yeteneklere sen de sahip olabilirsin demek. Hem genetik bir boyutu var hem de öğrenilmiş yetenekler de var. Mesela bakıyorsun senin baban böyle çok konuşkan ve insanlarla iletişimi kuvvetli birisi. Bu senin de böyle birisi olduğun ya da olabileceğinin aslında bir göstergesi. Yani öğrenilmiş yetenekler artı D N A aktarımı dediğimiz bu ikisini kombine ederek ki baktığımız zaman kendi işi olan kişilerin çocuklarının da o işleri yaptığını ve sürdürdüğünü görüyoruz. Bu doğuştan güncelleme gibi değil ancak hem öğreniyor hem de bir üst seviyeye geçiyor. Yani bunu da sakın unutmayın. Ailenizin sahip olduğu yeteneklere siz de sahipsiniz. Onları da kesinlikle maddi gücüne ve gelirine dönüştürebilirsin o yeteneklerini de. Ya da ailenin spesifik aynı iş mesleğini yapmak istemiyorsun ama onu nasıl kendi hayatına dönüştürebilirsin? Bunu da düşünebilirsin. Diyelim ki ailende öğretmenler var. Yani bu ne demek? Sen de öğretici bir kişilik tipine sahip olabilirsin. Ama belki sen başka bir noktada bu yeteneği kullanacaksın ve bunu nasıl o noktaya geçirebilirsin? Bunu düşünebilirsin. Bilgi aktarımında bir şeyleri öğretmekte iyisindir. Belki sen farklı bir dalda bunu yapacaksındır ama yine bunu yapabilirsin. Bunları da kendi hayatına ve sistemine göre net bir şekilde yapabilirsin. Mesela diyelim ki çok yaratıcı ailen, tamam mı? Sen de çok yaratıcı biri olmak istiyorsun ama aynı zamanda bir şeyler belki satmak istiyorsun, ticaretle, finansla ilgilenmek istiyorsun. Ailenden gelen yaratıcılığı kullanıp ya da onların oluşturduğu bir yaratıcılığı nasıl finanse edip bir ürüne ya da hizmete dönüştürebilirsin? Belki bunu düşünebilirsin. Bu noktada onlardan da yardım alabilirsin. Bir de farklı bir bakış açısı düşünelim ailemizden gelen genetik ve öğrenilmiş yeteneklerin dışında. Eğer hiçbir şekilde para, gelir problemin olmasaydı, yani ay sonu hesap yapmak zorunda kalmasaydın, sen hangi meslekle uğraşırdın? Bunu da mutlaka düşün. Yani seni en çok çağıran şey ne ve bu noktada kendine dürüst ol. Çünkü güç, statü ve para düşünme. Sen gerçekten ne yapmak isterdin? Ciddi ciddi bunu düşün, odaklan. Ne yapmak istiyorum? Beni en mutlu ne hissettiriyor? Mesela diyelim ki seksen doksan yaşına geldin. Hala o olan enerjinle bile onu yapmaya devam edebileceğin ne var? Ne olabilir bu? Yazı yazmak mı? Resim yapmak mı? Konuşmak mı? Ne? Bunu da mutlaka düşün. Ve bu noktada kitap tavsiyesi de vereyim. Ikigai kitabını mutlaka okuyun. O kitap da aslında sana şöyle söylüyor. Sen ne için yaşıyorsun ya da sen ne için bu yaşamdan vazgeçmiyorsun diye sordurtuyor aslında. Bu öneriyi de yapmak istedim. Ve flow state dediğimiz bir şey var. Yani akışta hissetme durumu. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadığın, kendini güvende hissettiğin, yani beyin dalgasıyla olan bir şey aslında, hipnoza geçtiğin. Bunu ne yaparken yaşıyorsun? Mesela insanlara bir şey öğretirken mi?
Basketbol oynarken belki. Yoksa yemek yaparken mi? Bunu bul kendinle ilgili. Yani seni flow state'e, akışa geçiren bir şey de olması gerekiyor. Zamanın su gibi akıp geçtiği ve hiç yormayan, seni gece de uyandırsak, gece üçte uyandırdık. Ya işte basketbol maçına gitmemiz lazım ya da çabuk kalk elbise tasarlayacağız. Sen hangi cümleyi duyduğunda yataktan direkt kalkardın ve o işi yapmaya başlardın? Bunu da bir düşünelim. Bu soruların cevaplarının hepsi seni olman gereken noktaya doğru taşıyacak cevaplar olacak ve bunları mutlaka not al, bir analiz çıkar. Hangi rotadan ilerleyebilirim? En mutlu nerede yer alıyorum? Nasıl hayatımı inşa edeceğim? Hangi yolları izlemem gerekiyor? Çünkü şimdi bulduk diyelim ki cevabımızı, mimarlık. Sen mimar olmak istiyorsun. Buna yeteneğin var. Nasıl bir rota izleyebiliriz? Hangi kişileri takip etmeliyiz sosyal medyadan? Hangi kitapları okumalıyız? Hangi eğitimlere bakmalıyız? Hangi üniversiteye gitmeliyiz? Sen halihazırda bölümünü okudun ve şu anda sen hangi işlere başvurman gerekiyor ya da nasıl bir işe yönelmen gerekiyor? Bunları tek tek sen rotanı belirleyip yapacaksın. Ama en başta ne demiştik? Ev düzeni, evin toplumu, yatağını topluyor musun her sabah? Bunları yapmıyorsan düzeni bir oturtamayız. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Önce kendi hayat düzenini bu şekilde bir sağlaman gerekiyor. Bakımlarını yapman gerekiyor. Erkeksin, kızsın, otuz yaşındasın, elli yaşındasın, on üç yaşındasın. Fark etmez. Sen ne noktada olursan ol, en başta bunu yapman gerekiyor. Yataktan kalkarken mutlu, huzurlu, o an öyle hissetmiyorsan bile bunu bir şekilde bunu zorlaman gerekiyor. Çünkü o zaman işte senin hayat akışın değişecek. Hayat amacını da bulduğun anda uçtun gittin o anda. Seni kimse durduramaz. Bir de hayatta yaşadığımız sorunları çok güzel bir şekilde yorumlamak da aslında önemli. Karşına sıkıntılı bir olay çıktı ya da birisiyle sıkıntı yaşıyorsun. Yani bunları güzel bir şekilde yorumlayabilmek de aslında çok önemli ki sen onun öğretmesi gereken şeyi anlayıp yoluna devam edebil. Bazen bazı şeyler istediğimiz gibi gitmediği zaman da aslında bunun altında yatan almamız gereken öğretiler ve dersler oluyor. Bunu da güzel bir şekilde anlamak lazım. Ve gerekli sürekliliği, çabayı, çalışmayı sağladığın noktada zaten olmaması gibi bir senaryoda söz konusu değil. Fırsatlar sana gelmeyecek. Sen fırsatın ta kendisi olacaksın. Bunu da unutma. Hayat amacına layık şekilde yaşayan kişi sen olman lazım. Harfi harfine yapman gerekenleri yapıyorsan endişeleneceğin hiçbir şey yok. Zaten endişeleneceğin vakitte kendini geliştirmek için ya da işinle ilgili yapman gerekenleri yapmış oluyorsun. Motivasyon geldikçe yapmak değil de bunu hep dengeli bir şekilde devam ettirebilmek. Bu çok önemli. İşte o noktada zaten başlattığın süreçte biriyle tanışırsın, karşına bir fırsat o zaman çıkar ve sen zaten fırsatın ta kendisi olduğun için hem duruma şaşırmazsın hem de evet başlayabiliriz deyip o anda belki de hayatının en doğru kararını verir, yoluna devam edersin. Hayat amacını gerçekleştirmiş olursun. Ki bence bu zaten şu an itibariyle başladı. Ne zaman bu rotadan çıktığını düşünürsen hemen bu videoya gel Hemen bir aynanın karşısına geç ve neden bu yola çıktığını kendine hatırlat. Dostlarınla konuş, ailenle konuş. Onlar da sana bir kez daha hatırlatsın neden bu yola çıktığını, neden senin çok özel olduğunu ve yapman gereken şeyi yapman gerektiğini. Başta kendin kendine inanmalısın. Daha sonra diğer insanlar da sana inanmaya başlayacaklar zaten. Ama önce kendini inandırman gerekiyor bu rotaya geçmek için. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi abone olmayı unutma, takipte kal ve diğer sosyal medya hesaplarıma da bakıp oradan da belki aradığın içerikleri bulabilirsin. Aşağıya ekliyorum. Ve sana bol disiplin, bol süreklilik ve hayat amacını en kısa sürede bulma fırsatları diliyorum. Çünkü sen bunu yapacaksın. Öz ve seni eşsiz kılan neyse, unique tarafın, eşsiz tarafın neyse onu mutlaka geliştir, kendi yeteneklerini eline al ve ben yapabileceğine inanıyorum. En başta da kendin inanmalısın zaten. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.